I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere RP Aktivite Paketi nedir? Nasıl iade alabiliriz? UC'lerimiz boşa gider mi? Hangi puanlar dahil? Ve yeni RP A17 Royal Pass açmaya değer mi? Ve ödüllerini gelin hep beraber inceleyelim. Videoya geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum ki inanın bu duyurudan ben de memnun değilim. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olunduğunun yanında bir zil var. Zil tutarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Kanala gösterebilirsiniz ya da aradığınız şeyin başında Mexaniki AZE yazarak gösterebilirsiniz. Yeni etkinlikleri ve başarımları paylaştım. Kanala göz atmanız yeterli. Abone olup etkileşim olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Şimdi gelelim hemen konumuza. A17 Royal Pass 11 Ocak'ta, yani bugün geldi. 14 Mart tarihleri arasına kadar oyunda. Yani 11 Ocak 14 Mart tarihleri arasında oyunda. Yeni efsanevi özel renk deseni, zafer dansı ve yükseltili bir ateş silah kaplamaları bizleri bekliyor ve hep beraber bunları da inceleyeceğiz. 80.000 UC'nin üzerinde bir ödül havuzu bulunuyor ve 720 UC'ye kadar da maksimum indirim kazanıyoruz. Şöyle ki 100. seviyeye ulaşarak renk değiştiren destansı seti kazanıyoruz. 40. seviyeye ulaşarak efsanevi set kazanıyoruz. 50. seviyede ise yükseltilebilir ateşli silah DP28 elde ediyoruz. Popüler zafer dansı AOE'de açılabilir, savaşta dans edebilirsiniz ve PUBG Mobile oynayarak da elde edebilirsiniz. Şimdi gelelim konumuza. Şimdi 1 ila 100 arası açılıyor bildiğiniz üzere PES. 1 ila 50 arası 360, geri 360 UC'nizi iade ediyorsunuz. 50 ile 100 açıyorsunuz ve geri 360 UC'nizi iade ediyorsunuz. Ya da 720 açarak geri 720 UC iadenizi alabilirsiniz. 1920 Elite Pass Plus, yani benim açtığım ise en fazla 720 UC'ye de veriyor ve ben indirim kuponlarım sayesinde açıyorum ve bu indirim kuponları dediğim gibi yıllar önceki aboneliklerime dayanıyor ve aboneliklerimi iptal etmediğim için aboneliklerim otomatik yenileniyor. Şimdi gelelim aktivite paketine. Şu an benim zaten otomatik olarak seviyem yükseltilmiş geldi. RP tarzımdan dolayı. Bu arada size şöyle göstereyim. Elite Pass Plus'ın böyle bir avantajı var. Mesela normal Elite Pass kullanan oyuncular 15 saygı kullanırken ben 30 saygı kullanıyorum. Sonrasında anında 2400 puan elde ediyorum ve Elite Pass Plus özel bir çerçeve ve zafer dansı elde ediyorum. Ve aynı zamanda bakın burada bir emoji seçim hakkım var. Eski sezonlara ait emojiler yer alıyor. Sürümcü dansını da buradan alabiliyorsunuz. Yani sürümcü dansını alabilmek için buradan Elite Pass Plus açmış olmanız gerekiyor.
Yani benim de şu an bunlar kalmış. Yani çoğunu almışım. Bu neymiş? Bunu alalım. Bu ne? Yok, şunu alalım. Sürüklüyoruz. Ve alımımızı gerçekleştirdik. Ve aynı zamanda peş peşe pes açarak da buradan ödüller de elde edebiliyorsunuz. Elite Pass'ı 12 defa etkinleştirdin. Elite Pass Plus'ı 12 defa arka arkaya etkinleştirdin diyor. Buradan uçan isimliğini alabilmeniz için Elite Pass Plus açmış olmanız gerekiyor. 2 defa Elite Pass Plus açtığınızda mavi, 6 defa açtığınızda ise sarı isimlik kazanıyorsunuz. Hemen ödüllerimizi toplayalım. Bilgi kartı kazanmışız. Bu ne? Bu da bilgi kartı sanırım. Evet. Şimdi hemen buradan çıkalım. Bu arada ekstra olarak puanlar da fazla veriyor. Artı %50. Buraya tıklıyoruz hediye paketini. Burada A17 aktivite paketi var. Biz bu aktivite paketindeki iadelerimizi nasıl alıyoruz? Misal veriyorum. 1000 UC'lik bir paket alıyoruz ve 1000 Royal Pass puanı toplayıp geri 1000 UC'mizi iade alıyoruz. Şimdi hemen size göstereceğim. Bakın hiç paket almadım. Buraya tıklıyoruz. 1000 UC'lik bir paket aldım. 1000 puan verdi. Bakın seviyem arttı. 45 oldu. Ama sarı puanlarım Royal Pass'te 2 yeşil puana döndü. Aktivite puanı. Ve ben görevleri yaparak geri UC'mi iade alacağım. Bakın şimdi size göstereceğim. Şimdi gördüğünüz üzere 1000 bölü 0 gözüküyor. Peki hangi puanlar bu pakete dahil? Gördüğünüz haftalık mücadele ve sezon mücadelesi Royal Pass görevleri. Bakın sarıdan yeşile döndü. Bunlar aktivite paketine dahil. Aynı zamanda görev kısmında bakın. Burada günlük 10 RP puanı veriyor. Normalde sarı, bu yeşile dönüyor. Ekstra olarak haftalık aktivitede 80 ve 100 olmak üzere iki tane buradan Royal Pass puanı elde ediyoruz. Bu da pakete dahil. Pakete dahil olmayanlar nedir derseniz hemen sizlere göstermek istiyorum. Mesela bu. Bu sarı puan. Bu sarı puan olan paket etkinliğe dahil etmiyor. Şimdi gelelim pakete dahil olmayan Royal Pass puanlarına. Pakete dahil olmayanlar ne oluyor? Şöyle diyeyim sizlere. Mesela seviyeniz yanında bir RP puanı birikiyor ya, bu RP puanı oluyor. Mesela sandık açarken şu kenarda bir RP puanı birikiyor ya, o. Ya da direkt seviyeye etki ediyor. Eğer seviyeniz 100 ise, yani fulllediyseniz seviyenizin yanına geçiyor. Ama seviyeniz fullenmediyse burayı ilerletiyor. Ama aktivite paketine dahil olmuyor. Dahil olmayanlar ne? Prime Prime Plus'tan elde ettiğimiz bu RP puanları. Sandık açtığımızda kazandığımız RP puanları ve şu an oyunda yer alan bonus RP puanı. Yani buradan aldığımız şeyler sarı puan olarak yansıyor. Yani seviyeniz düşükse seviyeye yansıyor. Seviyeniz yüksekse seviyenizin yanına puan olarak yansıyor ve siz bu puanı sandık açarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi hemen envanter kısmına gelelim puan demişken. Bir de biliyorsunuz Royal Pass 100 ödüllerinden bize bir kart geliyor. Bu. İşte 250'lik. Bunu kullandığınızda da aktivite paketine dahil olmuyor. Sadece seviyeyi yükseltiyorsunuz. Hemen biz bunu bir kullanalım.
Bakın 45'ti, 47 oldu gördüğünüz üzere. Ama aktivite paketine dahil değil. Şimdi size aktivite paketinden nasıl puan alacağız onu da göstereceğim. Şimdi gördüğünüz üzere puan aldım ama 1000 bölü 0. Şimdi hemen buraya geliyoruz. Şimdi hemen buradan bir kolay görev lisansımı açayım. Peş peşe açtığınızda ücretsize dönüyor. İlkin 150, sonra 75, sonra ücretsiz. Almanızı öneririm. Haftayı erkenden açıyorsunuz ve ekstra olarak her hafta 2 adet de görev kartı kazanıyorsunuz. Şimdi mesela görevler neymiş hemen bir bakalım. Zor olanlardan birini yapalım. Eve gir diyor. Geç onu. Kişisel alan hediyesi gönder. Bak buna kart basmamıza bile gerek yok. Kişisel alan hediyesi gönder. Şimdi hemen burada bir arkadaşımıza girelim. Hemen bakalım buradan bir arkadaş. Amiko'ya yollayalım. Amiko'yu bir an göremedim de bozuntuya vermedim. Şimdi kişisel alan tavuk da olabiliyor. Şimdi tavuk yolladım. Bak 45 oldu. Görev aktivite puanı. Gördünüz mü? Görev aktivite puanı dedi. Hemen buraya geliyoruz. Bakın 100 bölü 45 oldu. Yani sizin yapmanız gereken buradan haftalık mücadele, sezon mücadelesi görevlerini yapmanız ve ekstra olarak buradan puanları toplamanız. Ha bir de sezon sonuna doğru süper puan görevleri geliyor şu altta. Mesela 1000 puanı 100 UC'yi alıyorsunuz. O da aktivite paketine dahil değil. Aktivite paketine dahil olan puanlar böyle, olmayanlarsa böyle. Sizden ricam görevleriniz kalmadıysa haftanın sonlarındaysanız, örneğin 7. 8. haftadasınız ve görevleriniz kalmadı. Kesinlikle aktivite paketini almayın. 10 puan dahi eksik olsa aktivite paketi iadesini alamazsınız. Yani sizin iade alabilmeniz için 1000 puan toplamanız gerekiyor. Yani hata yapmamanızı öneriyorum. Şu an PES'in ilk haftalarında, ilk başlarında olduğumuz için almanızı öneririm. Ama sonlara doğru bu videoyu izliyorsanız almamanızı öneriyorum. Diyeceksiniz ki iade etkinliğine dahil mi? Evet. Teknik olarak 1000 UC harcadığınız için iade etkinliğine dahil. İade etkinliği de şu an PES'in ilk haftalarında olduğumuz için gelmez diye düşünüyorum. Şöyle ki iade etkinliğinde de bu taktiği kullanabilirsiniz. 1000 UC'ye paket alırsınız, paketinizin iadesini alırsınız, tekrar 1000 UC'ye bir şey alırsınız. Oradan harcadığınız için UC'yi ilerleme sağlayarak ödülleri de elde edebilirsiniz. Haberde olmasa arkadaşınıza video göndermeyi unutmayın. Şimdi gelelim RP'nin şu seviye 50'deki DP'sine. Çok merak ettim onu, bir bakacağım. Ben DP'yi pek sevmem. Sarmaşıklı falan yapmışlar. Azami seviyeye bakalım. Ölüm duyurusu bu şekilde. Şimdi atölyeye bir geçelim. Laboratuvar. Temel biçim, gelişmiş suret ve ölüm duyurusu bu şekilde. Video like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Sizce A17 Royal Pass 100 ödülleri nasıl? RP aktivite paketi sizce almaya değer mi? Mantıklı mı? Yorumlar kısmında buluşalım.